Nerede kalmıştık? üç yirmi üç. Hadi hadi hadi.
Aa, aa, aa. Lin, bu kadar sert atma.
Myrtle'ın çiçeğini yakalamak istemiyor musun?
Ona buket deniyor ve herhalde kim yakalarsa bir sonraki evlenen o olur. Ha, Bobby ile düğünümüzü hayal etsene. Ha?
Lori uzağa git. Hadi hadi hadi.
Ha?
Ah, soğuk, soğuk. Aa, bu narenciye mi? Aa, bu derin yanık. Özür dilerim. Lori yakalamayı bilmiyor.
Lin!
Lori hızlı düşün.
Kes şunu Lin.
<laughs>
Lincoln, biz kesinlikle gizli ajanlar değiliz.
Evet, Lori tutamıyor bile.
Au, Lin!
Gördün mü? Buket zamanı bebeğim. Al, karidesi ağız koruyucu olarak kullan. Orada işler çirkinleşebilir. Vücudunu kullan Lori.
Çekilin. Evet. Ha! Ha ha! Yakaladım.